Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Batu Yıldırım. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün eee Punching Simulator oynayacağız. Bir tane limited oyunu. Ama oyunda azıcık geliştim. Yani partike falan kalmasın diye. Yani arkadaşlar zaten anlatacağım oyunu, merak etmeyin. Öyle çok geçmişsin sen hemen ileriden başlarsın alırsın falan diye düşünmeyin. E, Blokçuyu seçeceğim, oynayacağım demiştim ama e, o bir sonraki videoya kalsın dedim. Hazır limited'larda duruyor hala. Ve bu evet hala yani bayağı zor alınan, yani bayağı zor dediğim ama nadiren alıyor adamlar ya. Ve yavaş bitiyor. Yoksa kolay. Hatta zaten U S G'lerin kolaylığı geliyor, gözüküyor. Bakın biz şu Obsidian Crown'u almaya çalışıyoruz. Medium. Evet, medium. Medium zorlukta. Easy tabii ki de biter hemen. Kolaysa hızlıca biter bir zahmet. Bunun görevleri neydi peki? Cowboy'un çok easy'ymiş kanka. Çok easy'ymiş, neyse. Ben e, Buff Boy, Buff Noob Boss'u yap-, yaptım. O görev bitti. yedide bir, dört bir falan gözüküyorsa sıkıntı etmeyin. Bir kere kesmeniz yeterli arkadaşlar. Bug oldu orada nedense. E, Cowboy Boss'u keseceğiz. Onun için hazırlanıyoruz. O dört nokta otuz yedi milyon istiyor. Nasıl kaldı şimdi? Şunu D E Evil Evil Cowboy. Ondan sonrasında da kasarız. Galiba şey yenisini alıyorum. Yok. bir nokta bir olması gerekiyor. yüz yani. Neyse. Neyse şuradan birkaç tane şey keselim. Ee, şuradan tamam, mister Cowboy keselim arkadaşlar. mister Cowboy. Hı, bu ne? Niye bu geliyor? Ben bir yere mi basıyorum ya? Evet, tek parmakla basayım herhalde, elim bir yere değiyor. Şöyle stop diyelim. Ha, tamam. Döndürün. Teleport diyelim. Bu ne? Ne anlamadım. Ne? Get ready. Aa. Dur, ne yapacağım? Aa. Aa, anladım. Hey. Tamam. Buna ilk kez giriyorum ben de. Tamam. Gönder gelsin.
Ben bunları yeniyorum rahat bir şekilde. Bunlar rahat. Tamam. Bunlar da rahat. Tam keseriz. Şimdi biraz daha zorlaşacak. E, tek atıyorum ben bunları. Yok mu? Bir sonrakini alamam diye düşünüyorum. Ama o kadar da yeterli yoktur. Kalamayacağım. Aslında yok be. E niye vurmuyor? Ha vuruyor, tamam. Bug oldu herhalde orada. Yine alabiliyorum. Ha gücün bir tane bile fazla olsa bile tek atıyorsun, anladım. Hem bunu alamam, bunu alamam. Boss geliyor. Bosslar gelecek. Alamayacağım yüzde yüz. Baksanıza oğlum. İki yok, alamam. Aa tamam. İki kere vurabiliyorsam iyi. Alab Aa, fazla vuruyorlar. Tam uzaktan bir hamleleri yoksa iyi. Uzaktan vuramıyorlarsa iyi. Ha. Tamam. Ben de bunlarla uğraşıyorum kanka. Tamam. Tamam, bunu da kestik. Bir sonrakini yüzde yüz yenemem diye düşünüyorum. Ya da yüzde seksen falan yenemem İhtimalim. Tamam, biraz can dolduralım burada. Gelmiyorlar zaten, uzaktan da vurmuyorlar. He. Ben risk. Tam böyle vurmam gerekiyor galiba. Evet. Vurdu. Hadi vur kaç. Yes, tamam, onu yendik. Son bir tanecik. Bunu bir yenmek istiyorum. Tamam. Tamamdır. Tamamdır, bunu yenemem ama. Canım da az bayağı zaten. Evet. Bir sonraki haritanın da üzeri. Yok, alın yenem.
Evet. Ne vardı? Neyse claim diyeyim her neyse. Aa, bir dakika. Beni iki harita yapmış. Şuradan hemen gidelim. Ha, bu arada arkadaşlar ee, ilk haritada ilk göreviniz. Onu söylemeyi unuttum. Yani yenersiniz. Burada arkadaşlarınıza da şey yapabiliyorsunuz. Fight. Ee, buradan da glow alıyoruz böyle. Ee, şey kendimizi güçlendiriyoruz. Ben bunları kullanmıyorum. Neyse. Şöyle gidelim. Go. Hmm, daha varmış. Neyse. Artık galiba şeyi yenebiliyorum. Ee, Evil şey. Ay yok, hala yenemiyorum ya. Ya yok artık. Şey alayım. Ha. Spike'yi aldık sonunda. Hı. Şunları şey alayım. Şundan başlayacağım. Gem. Tamamdır. Böyle. elli yedi istiyormuş o. Ben yakın zamanda alırım. Alayım ya ben bu E S G'yi diye düşünüyorum. Vallahi ben A F K bırakırsam bayağı bir alırım. Evet, alırım ben. Hmm, şunlardan birazcık açalım. Open. Desert Cats. Auto yapalım şunu. Ve Spider. Ve Camel. Ve Spider. Ve hadi güzel bir şey çıksın. Ya Camel. Hep aynı şeyler çıkıyor abi, bu ne? Gıcık oldum. Oh, dört yüz yirmi beşmiş lan, hatta iyi oldu. Tamam. Şuradan e, az kaldı lan şeye. Evil Cowboy'a. Ay. Şöyle şuna bir trade atacağım. Herkese attım. Ha. Bir şunu koyalım. Bir de şunu, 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 şunu. Aga vermez ya. Vermez. Asla vermez.
Vermez herhalde. Haydi yani vermez. Oha verdi. Oha. Yuh. Oha. Bu benim için baya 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 iyi oldu. Oha. Şöyle benim için baya iyi oldu cidden. Çok fazla. Dur şuradan yeni şeylerimizi de açalım. Neydi? Bunları. Aç aç. Tamamdır. doksan beş K oldu. Yok artık. Kovboy Noob'umuzu yenelim. Kovboy Noob sen nesin ya? Git buradan. Aga bu adamın iyiliğini asla unutmayacağım lan. Çok iyi oldu benim için. Fazla iyi oldu. Sanırım. Oo. Üf, üf, üf. Bayağı iyi. Bayağı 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 bayağı. Evet arkadaşlar son bir görevimiz kaldı. Bir sonraki harita ne oluyor? Bir bakabiliyor muyuz? Yani şöyle bakalım. Herhalde bakamıyoruz. Evet. Yok şunu. Özel olarak şeyi yazmayayım adama. Dur ah. Neyse tamam artık. Desert'ten sonra hangi harita var? Erdo- <laughs> Erdoğan bro. Şunu da yapalım. Bu neyse artık. Ha, şeyimizi sıfırlıyormuş o. Neyse her neyse çok da önemli değil. Ha ok.
Tamamdır. Aga uçuyor uçuyor. Şu anda ben bayağı biraz fazladan mutluyum. Ee, ya ne diyeyim bilmiyorum. Oha. Neyse. Ben bakalım. Neyse hadi şundan biraz keselim şu kovboyumuzu. Zaten çok rahat kesiyoruz artık. Evet, fazla rahat. Şöyle. Hop. Şuradan bir tane daha hop yapalım. Ha, hop yaptık. Hadi yenileyim sana. Tamamdır. Aa, hala mı yetmiyor lan? Bu yeter diye düşünmüştüm. Neyse. Biraz daha yenilelim seni. Bir, bir beş kere daha yeneyim. Hatta on. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Onu yapalım. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Bu ondu. Oncuydu. Şöyle, şöyle yapalım. Ah. Şöyle bunu koyalım. Belki daha iyisini verir böyle. Yok. Bir şey yok galiba. Neyse. As kendi midir nedir onu yapalım. Tamamdır. Yetiyor yetiyor şu an. Well done. Tamamdır, bakalım ki neler var da. Ha, buradaymış lan, ben kör müyüm? Bu yeti değil, evet. Okay.
Tamam ya. Bunlar rot. Hmm, tamam ya. Tamam, bunu da alırım. Sana az kaldı, geliyorum. Ben birazcık şu miner'ı keselim. Miner rahat yetiyor. Evet, miner'cık. Şöyle bakalım. Ne kadar verdi? İyi iyi iyi. Bayağı iyi veriyor. Peki yumurtayı kaç açıyoruz? üç milyon. Tamam, bir tanecik açalım. Mouse çıktı. Bunların en iyilerinin arasına böyle girmez, evet. Daha bu, bu daha ileri ileri haritalardan. Ha, teleport yapalım. Tamam tamam alırız. Dungeon. Tamam. Start diyelim. Tamamdır. Şu anda daha da ilerleyeceğiz. Bir sonrakini. Gönder gelsin. Kardeşim rahatsınız. üç, iki, bir, sıfır. Bakayım. Ee, çok rahat. Sen ne var? Gel. Hı. Hadi bakalım. Tamamdır. Rahat gidiyoruz. Buff, buff noob. Tamam. Ay, aldık. Rahat. Ya bu ne ya? Aga bu ne şimdi ya? Tam da yapıyordum. Üf ya, gıcık oldum. Bayağı gıcık oldum. Tamam tamam. Dungeon hala... Aga bütün server burada. Neyse. Ay, desert'a ışınlanacaktım. Hadi dungeon hala açık olsun dungeon. Yok değil. on bir dakikası var ya. Abi bu ne ya? Niye kapandık? Üf. Neyse geri gidelim haritamıza arkadaşlar.
Şuradan hangilerini kesebiliriz? Şunu az kalmış. Tamam, bu haritayı daha hızlı atlayacağız diye gözüküyor. Şunu açalım. Ya şunu da açalım. Tamam, daha fazla çok da rahat değil ama tamam, yine de yeniyoruz. Valla bilgisayar olsa yanımda şu an şey bir auto click atacağım. Tek atacağım hepsine. Ama report yardım da. Yine de yapardım. Nerede anlayacaklar ki oğlum? Bunu son kez bir yeneyim. Bir bakalım kaç tane yerimiz olmuş. Tamam. Oo, yetmiş altı milyon. Burası buradan çıkmak için bir B. Oo tamam. Ha, Friend Boost da varmış, haberim yok. Hala trade konuşuyorlar chatte ya. Neyse. Ee, daha fazla mı yensek yoksa bunu mu kassak hala? Arkadaşlar şu T N T Guy hay doksan üç nokta yedi milyon diyor ya, o ne ya? Yani gerçek gücü aa kupa aa verdiği kupa doğru ya. Ben onu bir anda şey, farklı bir şey sandım. Her neyse. Çok önemli değil. Bu ne kadar veriyormuş? yedi yüz elli. Bu üç milyon. dört on sekiz milyon. Bu da doksan üç milyon. Tamam. Vallahi bunu bir on kere kessek yetiyor. Evet, on kere kessek yetiyor diye düşünüyorum yani. Evet ya, yeter. Neyse artık bunu da kesebiliyoruz. Geçmiş de bayağı. Tamam. Ha, birazcık zorlanabiliriz. Yani daha güçlü olsak bile bazen öyle oluyor. Her neyse. Benim telefonun bir bozukluğu var. Bazen ekran bir büyüyor böyle, bir küçülüyor, böyle değişik bir şey oluyor. İnşallah olmaz hadi. Yenelim, tamamdır. Tamamdır. Oy, tamam. Tamamdır şuradan. Ay. Bir boostumuz var mı? Basalım varsa. Yok. yetmiş dokuz Robux. Neyse. Aga hala biz şu şeyleri almadık. Aa, baştan mı başlamış lan bu? Niye ki?
Oha, şu Eagle mitik miydi lan? Yeni fark ediyor. Sarı güçlü olduğunu sanmıştım lan ben. Mitikmiş oha. Adam için belki hiçbir şeydir ama. Aa, yeni yeni limited geldi gözümün. Oha. Tamam e, ama bir tane oha çüş. Çüş yani. Oyunu. Bak dikkat etmeyenler görsün. Görsün. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldi şu anda gözümün önünde cidden. Ama şey o biraz fazladan zor gibi geldi. Ne easy mi? Kanka Secret Pets. O kadar kolay mı çıkarıyorlar bu oyunda? Yani ha yani make dese anlarım yani. Bir şekilde onu secret'a falan dönüştürüyorsundur falan anlarım ama hatch diyor yani çıkart bir şekilde. Zor olması gerekmiyor. Mythic bile bayağı zor bir şeyse oyunda. Mantıken yani Mythic Secret. Yani biraz fazla easy'ymiş aslında. Ya tam tam easy'ymiş. Şoko. Yani cidden bir şey yazmışlar mı bana? Ha, adam C- D C vermiş. Aga ben D C'ni yazınca konuşmak için böyle trade yaparken şey ya, nedense sürekli sansürleniyor bu adamların hiç sansürlenmiyor. Aga bir de şey, Roblox'un yeni güncellemesinde böyle birbirimizi arama, böyle bildiğin telefonun gibi yani Roblox dışına çıktığında ana ekranımız olur ya, öyle bir yer olacakmış Roblox. Ya öyle birbirimizi arayabileceğiz yani. Tam aynısı olacakmış yani normal telefonumuzun. Öyle bir şeyler diyorlar. Roblox birazcık güncellenen üzerine fazla mı gitti? Shift falan var mı ya? Shift falan yok. Neyse. bir B gücümüz oldu. Oha. bir B güç bayağı fazla. Tamam ya. Bir sonraki harita ne?
Hangi harita? Cave'den sonra hangi harita? Ya şu skating mi ne yapsak mı lan? Ne yaptım lan? Zaten çok hızlı ilerliyorum. Sıkıntı yok. Aa, iki milyona mı gel- geçmiş lan o şey? Tamam. Sıkıntı yok, neyse. Bu tekrardan rahat bir şekilde bir milyar olur. Ee, şunları koyalım ortaya da kanka, bende de onlar var. Biraz daha iyisi varmış hatta yani sen şey yapmayak. K'den sonra hangi harita dedim, niye kimse cevap vermiyor? Aga niye şey diyor adamlar, Erdoğan falan. K'den sonra hangi harita, artık biriniz cevap versin. Ee, Sas. Yok değil. Materyal ne onu da bilmiyorum ama her neyse. Var mı bende? Yok. He, az var yani. Hadi o üç, orada bir tane üç tane şey var da çok az var. Ay. Şunu çevirmek nasıl, nasıl çeviriyoruz? Ay, ay. İyi. Bakın neler çıkabiliyor. O P pet çıkabiliyor. iki yüz gem çıkabiliyor. Damage boost çıkabiliyor. Ee, bir K gems çıkabiliyor. Luck Luck boost çıkıyor ve on K gem. Ya Cave'den sonra hangi harita var da burası cave. Hmm. Aga burasının cave olduğuna emin misiniz? Yani cave yani. Aa, mağara demek değil mi cave? Yani mağara. Evet şu anda ben. Evet şu anda ben oradayım. Aga burayı ben hiç mağaraya benzetemedim ama neyse. Arkadaşlar yakında e, yeni bir tane şey oynama başlatacağım. Anket işte YouTube'da. E, orada hangisi siz seçeceksiniz, hangi videoyu seçeyim diye. Orada orada koyacağım. Bugün koyarım. Ya bugün baktığım bu videoyu gördüğünüzde hemen şey anketlerime bakın. E, oradan görürsünüz. Hangi oyun oynayayım diye.
Arkadaşlar bu arada benim Demon Slayer ile ilgili bir anketim vardı. Orada birazcık isimleri karıştırmıştım galiba. Yoriichi Kokushibo demiştim. Nedense. Ee, Yor Kokushibo ya da Yoriichi. Evet. Ee, galiba ama yani. Ama bir tane biraz yanlışlık yapmıştım diye hatırlıyorum ya. Evet evet yanlışlık yapmıştım. Neyse keselim ya, çok az şeyimiz var. Bir sonraki haritaya geçmeye çalışalım artık. Lan hadi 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 hadi, hadi. Arkadaşlar ben hatta bir iki dakikaya videoyu kapatayım en iyisi. Yani çünkü fazla uzun olacak. Part ikiye kalacak. Maalesef. Tamam o zaman ee, şuradan öldürelim kendimizi. Arkadaşlar o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar görüşürüz ve bye bye.